Değerli arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum hepinize. Güzel bir gün geçirmişsinizdir umut ediyorum. Bugün ben size çok kısa bir şey anlatmak istiyorum. Çok kısa. Hukuk devleti, hukukun üstünlüğü vesaire diyoruz ya. Bunlar büyük laflar. Yani hukuk devleti, hukukla bağlı devlet. Bugün beni çok gerçekten mutlu eden, hukuk devletini gökyüzünden indirip yeryüzünde fakir fukaranın da eline bu senin yıldızın diye teslim eden bir uygulamaya denk geldim. Bundan bahsetmek istiyorum. Malum hukuk devleti ya da hukukla bağlı devlet şu. Kendini kendi hukuk kurallarıyla bağlı sayan ve herkese eşit kanunları, kuralları eşit uygulayan devlet. Şöyle bir kanayan yarası var vatandaşlarımızın. Birine bir haksızlık yapılıyor veya o haksızlık daha sonra işte yüzlerce, binlerce kişiye de yapılıyor. İdare diyor ki her birine git dava aç. Gidiyorsunuz, kazanıyorsunuz, siz kazanıyorsunuz. Öbürüne de git dava aç diyor. Aynı durumda ama. Öbürüne de diyor, öbürüne de diyor. Yani idare şunu yapmıyor. Bir dava, emsal dava kazanıldı mı, o davayı alıp işte bakın yargı böyle karar veriyor. Dolayısıyla herkese ben bundan sonra bunu uygulayacağım demiyor. Genellikle demiyor. Neden? Çünkü bürokratlar da bir korku, bir endişe, aman benim başıma bir sorumluluk gelmesin düşüncesi var genellikle, biliyorsunuz. Şimdi somut olay şu. SGK zaman zaman prim ödemelerini yanlış hesaplıyor. Eksik prim ödediği halde vatandaşımız emekli edilmiş. Peki 70 küsur yaşında bir amca ve daha sonra devlet nasıl olduysa bu eksikliği fark etmiş. Yıllardır ödediği emekli maaşını artı emekli olurken ödediği ikramiyeyi geri istemeye kalkmış. Ya o ikramiye mi kaldı? O maaşlar bir kenarda birikti mi? Zaten 3 kuruş bir maaş veriyorsun.
Bu bir haksızlık. Şimdi buna dava açtığımız zaman biz kazanıyoruz. Yani meslektaşlarım yıllardır bu tür hukuksuz uygulamaları dava açtığı zaman kazanıyor. Bunda bir sıkıntı yok ama her seferinde dava açmanız gerekiyordu. Önemli olan nokta da şu. Siz diyelim 75 yaşında amcanın, 75 yaşında teyzemin maaşı vaktiyle eksik prim ödediğini tespit etmişler ve kesilmiş. Şimdi davayı açıyorsunuz, 2 seneye yakın sürüyordu. Bu arada SGK da maaş ödemeyi bırakıyor. Ya arkadaşlar, maaşımız 3 gün gecikse ne yapacağımızı şaşırırız. Şimdi 1 sene, 2 sene yaşlı bir insanın maaş alamaması, emekli maaşını alamaması ne demek? Nasıl yaşar, ne içer, ne yer, ne içer, nasıl geçinir? Korkunç bir şey değil mi? Anayasamızda bizim Kamu Başdenetçiliği diye bir kurum var. Kamu Başdenetçiliği. Şu anda da başında gerçek bir devlet insanı olan Sayın Şeref Malkoç var. SGK emeklisi olup sana biz yanlışlıkla maaş bağlamışız. Daha bir yıl prim borcun varmış. Biz şimdi hem maaşını kesiyoruz, hem sana ödediğimiz ikramiyeyi geri istiyoruz. Hem de bunca yıldır ödediğimiz tüm emekli maaşlarını, aylıklarını da geri alacağız diyen SGK'ya karşı Kamu Başdenetçiliğine başvurmuş vatandaşımız. Dava açmış ama işte davada uzun sürüyor. Kamu Başdenetçiliği eksik olmasın. Bir barışçı çözüm yoludur Kamu Başdenetçiliği. Konuyu titizlikle incelemiş ve devletin burada elbette haksız olduğuna karar vermiş. Demiş ki senin bir yıl eksik alacağın mı var? O eksik alacağı tamamlatırsın ama vatandaşın maaşını da kesemezsin, ikramiyesini de ödediğin ikramiyeyi de geri alamazsın, aylıkları da geri alamazsın. Sen yanlış yapmışsın. Vatandaş seni yanıltmamış, sen yanlış hesaplamışsın demiş. Aklın yolu bir. Aklın yolu bir. Ama bunu başdenetçiliğin söylemesi, kamu başdenetçisinin söylemesi son derece önemli. Ve bunun emsal bir uygulama haline geleceğini anlamış bulunuyoruz. İşte sevgili dostlarım, hukukun üstünlüğü, hukuk devleti bu. Aynı durumda olan kişilere hukuk kurallarının ayrım gözetilmeksizin aynı uygulanması, aynı durumda olan bir kişi dava kazanıp o davası kesin hükümle neticelendiğinde bürokratların bir diğerine de sen de dava aç da sen de kazan, ben hakkını o zaman vereyim dememesi. Yani vatandaşına eziyet etmemesi, vatandaşına hukuk ne diyorsa onu koruyarak, kollayarak yerine getirmesi. Gökyüzündeki o parlak pırıl pırıl yıldızı alıp uzanıp vatandaşa bu senin yıldızın diyebilmesi. Ben bu yolda yıllardır ve yıllardır mücadele eden meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu konuyu çok önemli bir konu olarak ele alıp çözüme kavuşturan Kamu Başdenetçiliğine ve Kamu Başdenetçisi Sayın Şeref Malkoç Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Bunu Türkiye'nin gündemine bugünkü haberinde taşıyan gazeteci Oya Armutçu Hanımefendi'ye de yine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir haber. Bu durumda mağdur olmuş on binlerce SGK emeklisini ilgilendiren bir durum sevgili arkadaşlar. Türkiye'de güzel şeyler de oluyor. Bunları da görmemiz lazım. Türkiye'nin çok güzel insanları var. Bunları da görmemiz lazım. Ben umutluyum. Düzeleceğini de biliyorum her türlü sorunumuzun. Yeter ki birbirimizi anlamaya kararlı bir şekilde birbirimize saygı duyarak konuşalım sevgili dostlarım. Bu kamu başdenetçiliği kararını da talep ettim. Onu da alacağım. Sizinle yarın en geç öbür gün bu sayfadan paylaşacağım. Aynı durumda olan işçi emeklilerinin yani SGK tarafından ödenmiş ikramiyesi, maaşı geri istenen, hiçbir kusuru olmadığı halde geri istenen emeklilerin de kullanabilmesini sağlayacağız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Bunu paylaşırsanız o kadar çok kişiye yayılır. Hoşça kalın. Saygılar sunarım efendim.